Ankara'nın 2000'li yıllarında parlayan ismi, İmparator Yunus Tepeli, gayrimeşru alemine hızlı giriş yapmış ve yeni doğan sakalara hakimiyetini kurmuş bir isim. Yunus Tepeli 7 kardeşin en küçüğünün bir büyüğü olan, Ankara'da köklü bir ailenin göz bebeğiydi. 1985 yıllarında Erzurum Karayazı'da dünyaya gelir, 88'li yıllarda ise ailesiyle Ankara Yenidoğan'a yerleşir. Aradan uzun yıllar geçmiş ve Yunus Tepeli 16 yaşına gelmiş. Çocuk yaşta bile hayatı hep mücadele ile geçen İmparator, başına gelen talihsiz olayda Ulucanlar cezaevine girer, 6 ay yattıktan sonra cezaevinden çıkan İmparator, gayrimeşru alemine hızlı bir girişle adından söz ettirmeyi başarıyor. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girmiş ve arkasına bakmadan gayrimeşru aleminde emin adımlarla hedefine varmaya devam ediyor. Çünkü imparatorun hedefi çok büyük. Ankara'nın, babalarının mesken tuttuğu ve hiç kimsenin hüküm süremeyeceği Sakalar'da hakimiyetini kurup adını duyurmaya başlıyor. Çocukluktan arkadaş olan cürümleri Emrah Saraç, Yunus Tepeli ve rahmetli Murat, kader birliği yapmaya başlamış ve dönemin en hızlı, en gaddar tayfası olmuşlardı. Yunus Tepeli ve dostları Emrah Saraç, Murat Sakalar'da büyük bir güç haline gelmişler. O dönemlerde Yunus Tepeli, Emrah Saraç ve Murat, polisler ile çatışmaya girmiş ve bu çatışmada Murat ağır yara almış ve olay yerinden ölmüştü. İşte o gün Yunus Tepeli'nin ilk ve son tuttuğu yas oluyor. Yunus Tepeli rahmetli Murat'ın kanına karşılık kendi ayağına sıkıp kanını bedel olarak ortaya koymuştu. 2005'li yıllarda Yunus Tepeli'yi bir üzüntü daha bekliyor. Cürümü Emrah Saraç cezaevine girmiş ve tüm yükler Yunus Tepeli'nin sırtına kalmıştı. O dönemlerde Ersin Boztaş, Yusuf Kılık, Selçuk Çimen ile birlikte kader birliği yapmaya başlamışlar. Yunus Tepeli ve dostları iyice kalabalıklaşıyor ve iyice güçleniyorlar. O dönem Ankara'nın en kanlı ve en tehlikeli yıllarıydı. 2005'li yıllarda Kadir İnan, Ersin Boztaş cürümlerdi. Ve o zamanlarda Ankara'nın ticaret merkezi olan Söğüt'e hakimiyetini kuran Ferhat Aymergen ile aralarında olaylar oluyor. Bahsettiğim yıllarda Kadir İnan, Ersin Boztaş, daha 14 ya da 15 yaşlarında falandırlar. Tabi bu olayı duyan Yunus Tepeli, sinirlenip Ferhat Aymergen'in mekanı olan Söğüt'e baskın verir.
Kanlı Söğüt bir kere daha silah sesleri ile uyanıyor. Sessizliğini silahlara bırakan Kanlı Söğüt gene kana bulanmıştı. O gün gazete manşetlerinde, Yeni Doğan, Söğüt'te kanlı hesaplaşma, Ferhat Aymergen ve iki adamı vuruldu. Bir adamı da olay yerinde öldü yazıyordu. O gün Yunus Tepeli ve dostları firara düşer. Yunus Tepeli, artık geri dönüşü olmayan bir yola girmiş, kendi özgürlüğünü dostları için feda etmişti. Sonrasında Ankara'nın ticaret merkezi olan Söğüt'e hakimiyetini kurmuş. Söğüt'te çok kanlar döküldüğü için Söğüt'ü Tayfun Akkaya'nın abisine bırakmış. O günden sonra Yunus Tepeli, Ankara'nın vazgeçilmez bir ismi haline gelmiş, Erzurumluların gururu olmuştur. O dönemlerde gayrimeşru aleminin haraca bağlamış, gelen paraları garibanlara ve cezaevlerindeki kimsesiz mahkumlara dağıttırırdı. Ve gariban babası olmuştur. 2006'lı yıllarda Ankara'da koca bir isim, daha kimsenin karşı duramadığı, rahmetli Bülent Sönmez'in cürümü, Şükrü Güvenç, o dönemlerde Yeni Doğan'ın korkulu rüyasıydı, Yeni Doğan'a çöker, karşı çıkanı vururdu. Osmanlıların en tehlikeli ekibi, Kuyumcu çetesinin lideri, Şükrü Güvenç, Bülent Tektaş, Alper Aydın Nokay, Yeni Doğan'ı haraca bağlamış, Ankara'da büyük bir güç olmuşlardı. O dönemin hızlı parlayan ismi İmparator Yunus Tepeli, kendi mahallesinin adamını kimseye ezdirmez sahip çıkardı. Şükrü Güvenç, karşı çıkmış ve uzun süreler çatışmışlardı. Öyle bir çatışma ki, saatler sürerdi. Her çatışmada İmparator kazanan taraf olurdu, sonuçta girdiği hiçbir savaşı kaybetmezdi. Bu durumu fırsat bilen bir koca isim daha Mehmet Okur, Ankara'nın en büyük üç isminden biridir. Şükrü Güvenç ile gizliden anlaşır ve güçlerini Tepeli'ye karşı birleştirirler. Şükrü Güvenç, kaybolan itibarını, Mehmet Okur ise Ankara'da kurduğu otoriteyi korumaya çalışıyordu. Çünkü karşılarında durabilecek ve tehdit olan tek bir isim var, o da Yunus Tepeli. İmparatorun bu anlaşmadan haberi yok ve böyle bir durumla karşılaşacağını tahmin edemezdi. Çünkü Tepeli'nin Mehmet Okur'la hiçbir işi olmamış, hatta sever, sayar, saygısından kusur bile eksik etmezdi. Bir dönem Mehmet Okur, 25-30 kişi ile Sakaları basmış, Yunus Tepeli'ye gözdağı vermeye gelmiş. Çünkü Tepeli, Ankara'da çok hızlı büyür, önünü kesmek ve kendisine biat etmesini ister. Böylelikle Mehmet Okur, Ankara'da otoritesini garantiye almış olacaktı. Tepeli de karşılık verince, silahlar çekilmiş ve Yeni Doğan sessizliğini silahlara bırakmıştı. Ortalık kan gölüne dönecek iken, araya Yunus Tepeli'nin amcası ve babası girmiş, olayı o anda sulhetmişler.
Lakin Mehmet Okur'un Yunus Tepeli'yi durdurması gerekiyor. Şükrü Güvenç ile birlik olup Yunus Tepeli'ye çok pusular kurmuş, Sakalara baskına gelmiş, hepsinde hayal kırıklığına uğramışlar. Son bir şansını daha denemişler, arabayı süsleyip gelin konvoyu süsü vermişler. Sakalara düğün konvoyu gibi girmiş ve fırsatını bulup Yunus Tepeli ve dostlarını bir hamlede bitirmek ve intikamlarını almak istiyorlar. Lakin evdeki hesap çarşıya uymuyor ve ağır kayıplarla gidiyorlar. Mehmet Okur ise kolundan yara almış, aradan bir müddet sonra Şükrü Güvenç Sakalara gelmiş ve Yunus Tepeli ile barışıp dost olmuşlardı. Tüm gerçekleri Yunus Tepeli'ye anlatmış, çatışmaya geldiğimizde Mehmet Okur'un da yanlarında olduğunu söylemiş, duyduklarına inanamayan Yunus Tepeli, Gıttono'nun araya Mehmet Okur'un yanına konuşmaya gider. Sanki Mehmet Okur, Tepeli'nin geleceğini bilir gibi hazırlıklı bekler. Tepeli'yi görür görmez ateş etmeye başlamış. Lakin yarayı kendisi almıştı ve bu savaşı Mehmet Okur da kaybeder. Ve o dönemde Mehmet Okur, Ferhat Aymergen, Şükrü Güvenç de Yunus Tepeli ile barış yaparlar, hasımlıkları biter. İmparatorun hasmı olmayan dostu olamazdı. Ve Gıtto'nun aranın hakimiyetini de eline geçirir. Yunus Tepeli daha da büyümüş, namı Türkiye'nin birçok yerinde duyulmuştu. Adını Ankara'ya altın harflerle yazdırmış ve bir marka haline gelmişti artık. Osmanlılar'da Yunus Tepeli'nin adını istemeyen ve Tepeli'ye gözdağı vermek isteyen Ankara'nın 3. büyük ailesinden biri daha Toto, Ali İpek, Güney İpek ve abileri Yılmaz İpek, bu sefer de Toto Ali tayfası Yunus Tepeli'ye hasımlık yapmış, lakin bu savaşı ağır kayıplarla Totolar da kaybetmişti. Bir barış daha Totolarla yapılmıştı. Bu dönemlerde Bülent Tektaş da denemiş lakin en son şapkasını düşürüp kaçmıştı. İmparator lakabı Yunus Tepeli'nin yaptığı icraatlerden geliyor. Her girdiği olaydan hakimiyetini eline alarak çıkmıştır. Yusuf Koç yeğeni olarak görürdü. Çünkü o kadar büyük bir ismi olan Yunus Tepeli küçüğüne sevgisini büyüklerine saygısını eksik etmez. Garibanları ezmez yanında olur, her dertlerine koşardı. Hemşerisini kralına ezdirmezdi, Erzurumluları yüceltir. Hasmına korku, dostuna güven olurdu. Ankara'da ve o zamlardan bu zamana kadar İmparatorun namı her yerde duyulmaya başlamış ve koltuğunu garantiye almıştır. İmparator dillere destan, düğünüyle kendini Ankara'da nasıl sevdirdiğini ispat etmiştir.
Çünkü öyle bir düğündü ki, en az 5000 kişi düğününe katılmış Ankara'nın en ünlü babalarının da bulunduğu düğün dillere destan olmuştur. İmparator, kırmızı bültenle arandığı için kendi düğününü kaya başında izliyordu. Düğününden 15 gün sonra yakalandı. Yunus Tepeli dışarıda olsaydı kimsenin sahip olamayacağı güce sahip olurdu. Çünkü o bir imparatordu. 2007'den beri içeride olan imparator, Osmanlılar'da adliye nezaretinde Sedat Peker'in, İbrahim Tatlıses'in ve nice ünlü ismin yargılandığı Sauna çetesinin lideri Kasım Zengin'i, Ankara Adliyesi'nin nezaretinde döverek namına nam katan, Ankara'nın sevilen, sayılan ve halen de Ankara'nın her yerinde sözü geçen Yunus Tepeli'nin hikayesidir. Çankırı cezaevinde, idarenin ve mahkumların vazgeçilmezi haline geliyor 15 senedir. Cezaevinde, yakında tahliye olacaktır. Anlattığımız hikayelerde, amaç özendirmek değil, ders çıkarılması içindir. Çünkü ne yiğitler kara toprağa ve ne yiğitler de ömrünü cezaevinde geçirmiştir.